Gel gel gel.
Yusuf ne yapıyorsun anneciğim sen?
Gel gel. Buradan buldum.
Sen ne buldun?
Buradan.
Oyuncakçıya geldi Yusuf ve burada mikrofon bulmuş.
Buradan.
Bu da kasiyer seti. Değil mi? Market seti o da. Bir şeyler satıyorsun onu alınca. Tuşlarına basıp da para geçiriyorsun. Biri sana ödeme yapıyor. Bak burada neler neler var. Ne yapıyorsun?
Da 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 da.
İki tane mikrofonla mı şimdi bir de şarkı söylüyorsun?
La la da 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 la la la.
Bak, bak şunu alabiliriz. Bir tane önlük. Sonra ay dökülüyor her şey. Bak, bak anneciğim bak önlük alalım. Bir de şunu alalım mı? İtfaiye kıyafeti.
Evet. Evet alalım.
Bu bir tane bak Fatih Selim'le ikiniz oynayacaksınız. Biriniz doktor olacaksınız, biriniz itfaiyeci. Sen hangisini seçiyorsun?
İtfaiyeci.
He, sen bu olacaksın. Fatih Selim de o zaman doktor olacak, tamam mı? İki tane alıyorum bunlardan, tamam mı anneciğim?
Bak.
Onun benzeri var diye bizde ona gerek yok.
Ye. Ye. Ye.
<laughs>
Ye.
Çadırın içine. Yusuf. <laughs> Oraya girilir mi oğlum? Oyuncaklar var orada. <laughs> İn çabuk. Çık çabuk oradan. Allah canını almasın ya. <laughs> Ne işin var senin onun içinde ya? Yusuf gel buraya. Çık oradan. Çık oradan. Oyuncakları devireceksin. Çık oradan. Çık çık çık. Çık çabuk. Bak. <laughs> Yusuf buraya gelir misin anneciğim? Hadi ama çok çok kaldın çadırın içinde. Bakayım sana. <laughs> Oyuncaklar ne çıktı içinden bak, elindekini göster. Harika kanatlar yumurtası aldık Yusuf'a. Ne yapıyor anneciğim o?
Ben dırıt dedim, dırıt diyor.
De bakayım bir daha.
Göbeğim kırmızı olduğunda bana bir şey söyle. Ben de tekrar edeyim. Hazır mısın?
Göbeği kırmızı olunca bir şey söyleyecekmiş.
Dırıt.
Heh. Şimdi onu aldı. Şimdi sana tekrar edecek. Bakalım.
Bak.
Oldu mu? <laughs> Çok iyi, çok güzelmiş.
Dırıt etti bir tane bak.
Evet, çok güzelmiş. Ne yapıyorsun sen? Ne buldun? Gitar bulmuş, çalıyor. Bakar mısınız? Hangi parçayı çalıyorsun bizim için oğlum? <laughs> Beğendin mi?
Alalım mı?
Yok annem, gitar almayalım. Bak çok güzel başka oyuncaklar aldık çünkü. Gel onu yerine koy. Doktor setini al sen. Anneciğim sen onu yerine koy. Bak orada bir de piyano buldu. Bir sürü şey buluyorsun sen annem ya. <laughs> Bak burada da bir tane gitar var. Tuşlarına basılıyor. Onu yerine koydun ama doktor setini unuttun. Oh, olamaz, onu unutamazsın. Sonra şimdi bunları kasadan geçireceğiz ve neler aldığımıza eve gidince bakacağız, tamam mı? Ben aldım onları, bende var onlar. Bir daha almana gerek yok. Ben onu aldım. Şimdi bunları ödeyelim, evimize geçelim.
Anne bunları alacağım.
Orada neler aldığımızı hep göstereyim size.
Dert, dert.